Vallahi çok hoşuma gitti. Böyle her türlü aktivite var. Böyle arkadaşlarla futbol, basketbol falan. Güzel yani. Arkadaş ortamı falan. Güzel. Belediye Başkanımız Deniz Köken'e teşekkür ederim böyle bir kampı organize ettiği için.
Geziyi çok sevdim. Arkadaşlarımla birlikte çok eğlendik. Beş arkadaş geldik. Gayet mutlu ayrılıyoruz yani. Çok zevkli. Bir daha olsa bir daha gelirdik. Eyüpsultan Belediye Başkanımız Deniz Köken'e bu kampı düzenlediği için çok teşekkür ederiz.